Ömer'de yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Kimler Ömer dizisi final yapmasını isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bakalım yeni haftada bizleri neler bekliyor olacak? Detaylar geldikçe de zaten Ömer dizisi ile ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bakalım Hakan karakteri ölerek Ömer dizisine veda mı edecek? Gamze'ye ne olacak soruları tabii ki de sizlerden de çok çekiliyor. Merak etmeyin arkadaşlar, zaten bölümün son sahnesinde gördüğümüz kadarıyla Gamze kurtarıldı. Peki bundan sonra neler yaşanacak? Ömer ve Gamze arasında tabii ki de arkadaşlar bu olaydan sonra yakınlık devam edecek. Öte yandan Hakan ve Nisanur arasında da yakınlık devam edecek arkadaşlar. Nisanur Hakan'ın kıymetini anlayacak. En azından Hakan'a bir şans verecek. Eğer tabii ki de ölmezse gelen duyumlar yönünde Hakan'ın da yaşayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de Hakan yaşasın isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki Ömer videomda görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı unutmayın arkadaşlar.